Ben İzmir Robotik Çakabey Takım Kaptanı Gülizar Kacar. İzmir Robotik takımı olarak katılacağımız liseler arası efficiencychallenge elektrikli araç kategorisine katılacak takımımızı oluştururken, yarışmanın amaç ve hedefleri doğrultusunda farklı türdeki okulların öğrencilerini bir araya getirerek güç birliği sağlamayı hedefledik. Bu kapsamda Gaziemir Nevvar Salih İşgören Anadolu Lisesi 5 öğrenci, Şehit Mustafa Yaman Anadolu İmam Hatip Lisesi 5 öğrenci, Şehit Üsteğmen Murat Yıldız Çok Programlı Anadolu Lisesi 4 öğrenci, Konak Çınarlı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi 4 öğrenci olmak üzere 18 öğrenci bir danışman ile ekibimizi oluşturduk. İzmir Robotik Çakabey adı ile ilimizi, ilçemizi ve okullarımızı en iyi şekilde temsil etmek için elimizden gelenin fazlasını yaparak başarıya ulaşacağımıza inanıyoruz.
Merhaba, ben Kerem Çatalkaya, 11. sınıf sayısal öğrencisiyim. Öğrencilik hayatımın yanında profesyonel olarak yarış pilotluğu yapıyorum. Bu benim yaşam amacım diyebilirim aslında. Birkaç tane şampiyonluğum ve birinciliğimin yanı sıra bu bindiğim aracı hep kendim tasarlamak istemiştim. Böyle bir takımın kurulduğunu görünce de çok mutlu oldum, hemen ismimi yazdırdım. Aracımızın şasi tasarımı ve kompozit kabuk tasarımı üzerinde çalışıyorum. İyi düzeyde 3D modelleme bildiğim için takıma bu alanda katkı sağlayabileceğimi düşündük. Tasarım yaparken incelikle ve çok detaylı çalıştık. Yarış pilotu olduğum için de Çakabey elektromobil aracımızın pilotu da olmak istedim. Fakat kilom buna pek müsaade etmedi. Geçen sene ve önceki sene Efficiencychallenge etkinliklerinde misafir olarak yer aldım. Yarışmanın yapılacağı pisti iyi biliyorum ve çok seviyorum. Yarışma ortamı harika gerçekten. Araç ve yarış tutkusu olan her gencin gerçekten yaşaması gereken bir his. Bu fırsatı bize lise öğrencilerine sunan T3 Vakfı'na, yöneticilerine ve özellikle Selçuk Bayraktar'a çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı iletiyorum.
Merhaba, ben Eda Nur. Anadolu Lisesi 10. sınıf öğrencisiyim. Görsel tasarım konularında ödüllü çalışmalarım olduğu için aracımızın kabuk tasarımı üretimi ekibinde görev aldım. Kağıt üzerinde çizimlerim güzel fakat araç üretiminde 3 boyutlu bilgisayarda tasarım gerektiği için SolidWorks programını öğrenmem gerekti. Online eğitimler alarak bu sorunu çözdüm. Takım arkadaşlarıma birkaç basit ön tasarım çalışmamızdan sonra aracımızın tasarımını yarışma kurallarına uygun olarak tamamladık. Üretim aşamasında birkaç değişiklik daha yapmayı planlıyoruz. İzmir Robotik takımının üyesi olmaktan mutluyum. Yarışmayı organize eden ve liseler için bu kategoriyi oluşturan TÜBİTAK yöneticilerine çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Yusuf Tançlar. İzmir Robotik takımı olarak yaptığımız çalışmaları disiplinli ve sağlıklı bir şekilde yürütebilmek için en büyük desteği mentörlerimiz Gürkan Lokman ve Tolga Orhanoğlu hocalarımızdan görmekteyiz. Onların teknik bilgi ve tecrübeleri olmadan bu derece düzenli bir takım olarak çalışmak muhtemelen mümkün olmazdı. Onlara bu yolda bize hiçbir karşılık beklemeden destek verdikleri için çok teşekkür ederiz.
Merhaba, ben Samet Tokdemir. 10. sınıf Bilişim Teknolojileri alanı öğrencisiyim. YouTuber Doğan Kabak abi hayranı olarak araç tutkunu biriyim. Zaten TÜBİTAK Efficiency Challenge elektrikli araç yarışlarını birkaç senedir takip ediyordum. Gülizar Kaptanım üye olmam için teklifte bulununca çok mutlu oldum. Takım arkadaşlarımla iyi bir sinerji yakaladığımızı düşünüyorum. Aracımızın en önemli parçası olan motor konusunda çalışıyorum. Aracımız için hafif oluşu ve montaj konusunda avantajlı olduğunu düşündüğümüz tekerlek içi motorları tercih ettik. Bu sene hazır olarak alacağız. Fakat seneye detaylı şekilde inceleyip araştırma ve geliştirme çalışmaları ile ya modifiye ederek verimini artıracağız ya da kendimiz daha verimli bir motor tasarlayacağız.
Merhaba, ben Metin Mumcu. İmam Hatip Lisesi 10. sınıf öğrencisiyim. Ülkelerin karşı karşıya kaldığı petrole bağımlılık, petrolün hızlı üretim ve tüketimi, bu yakıtla çalışan motorların dünyamızı tehdit etmesi gibi nedenlerle elektrikli araç üretmek ve kullanmanın öneminin farkında olan bir takımız. Bu sebeple Çakabey elektromobil aracımızın batarya paketlemesi ve batarya yönetim sistemi üzerinde çalışmalar yürütüyorum. Elektrikli araçlarda kullanılan bataryaları araştırdık ve bizim tercih edeceğimiz pil paketlerinin üretimi için punta makinesi geliştirmeye başladık. Çünkü ufak pil hücrelerinin sağlam bir şekilde birbirine bağlanması gerekiyor. Ayrıca bu batarya paketlerinin bilindik yöntemlerle şarj olması sebebiyle araştırmalar yaparak batarya yönetim sistemi geliştirmek için çalışıyoruz.
Merhaba, ben Yusuf Kaymaz. 11. sınıf Bilişim Teknolojileri öğrencisiyim. Elektronik ve yazılıma büyük bilgim var. Bu süreçte de kendimi daha fazla geliştirdiğimi düşünüyorum. Çakabey aracımızın kontrol sistemi tasarım ve üretim çalışmalarında yer alıyorum. Proteus ile kendi araç kontrol sistemi devremizi tasarladık. Üretimini de yerli imkanlarıyla yapacağız. Benim için yeni ve güncel bir konu olduğundan yabancı kaynaklardan araştırmalar yapmam gerekti. Bu süreçte İngilizcemin geliştiğini söyleyebilirim. Daha doğrusu teknik terimler konusundaki kelime haznemi. Yer yer zorlansak da araştırıp çözümler üretmek bu işte en çok zevk aldığım kısım. Zaten sonuca ulaştığımızda geride kalan zorlukları ve stresi hatırlamayacağız. Çakabey aracımızın üretilip piste çıkmasını sabırsızlıkla bekliyorum.
Herkese merhabalar. Ben Esma Nur Güler. 9. sınıf Elektrik Elektronik Teknolojisi öğrencisiyim. Telemetri sistemi ve programlanması üzerine çalışıyorum. Bu sene alanımda ilk yılım olmasına rağmen öğretmenlerimin yardımı ile hızlı bir giriş yapmış oldum. İzmir Robotik takımını görev almaktan çok mutluyum. Bunun için bize destek sunan öncelikle Gaziemir İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Ali Musa Bilen hocamıza ve okul müdürlerimiz Firdevs Çatalkaya, Hasan Vermez, Bilgen Kurçebe ve Orhan Karakaya müdürlerimize de teşekkürlerimi sunarım.
İzmir Robotik Çakabey Elektromobil takımı olarak tasarım aşamasını tamamladık. Fakat üretme aşamasında manevi destekleriniz kadar maddi desteklerinize de ihtiyaç duymaktayız. Mekanik aksamlar, elektronik aksamlar ve kabuk imalatı sürecinde ciddi miktarda maddi desteğe ihtiyaç duyacağız. Bu yüzden takım olarak PR konularında da çalışmalar yürüterek sponsorlar arıyoruz.
Sponsorlarımıza sağladığımız görünürlük hizmetlerimizi sayacak olursak, sponsorlarımıza ait logoları takım tişörtlerimizin arkasında, Çakabey aracımızın üzerinde, pit alanımızda ve sosyal medya hesaplarında paylaşımlarımızla da binlerce insanın görmesini sağlayabiliriz. Gençlere yatırım geleceğe yatırımdır. Bu bilinçte olan her kurum ve kuruluşun desteğini beklemekteyiz. Bizler Teknofest 2021 için hazırız. Ya sizler?